Merhabalar, Zootropolis Hayvanlar Şehri filmimizin karakterleri ben Nick Wilde, arkadaşım Judy Hopps. Sizlere ilk defa canlı kanlı filmimizde oynayan Judy Hopps karakterini canlandıran Jennifer'la beraberiz. Jennifer ilk defa Türkiye'ye geliyor. Hoş geldin Jennifer. Müsaadenizle kendisiyle İngilizce <laughs> konuşacağım. Hello Jennifer, how are you? Welcome. What do you think about <laughs> Eminönü? <laughs> Niyetçiler. Evet, Mısır Çarşısı. Ciddi misin? <laughs> Evet, Jennifer ilk defa Türkiye'ye geldi. Mısır Çarşısı'nı falan gezmiş. Diğer tavşan arkadaşlarına falan rastlamış orada. Çok beğeniyor Türkiye'yi ve bu filmde idealleri olan bir genç kızın bir metropoldeki macerasını yaşıyor. Biraz kilo mu verdin, ne yaptın? Evet, yıllardır duyarız televizyon 5 kilo koyuyor diye. Sinema haliyle böyle bir 30-40 civarında koyuyor. Çok az da boydan. Hakikaten filmde göründüğü gibi değil. Kendisine şeyi sordum, zihin gücüyle. Türkiye'de beğendiği aktörler sağ olsun beni söyledi. Evet, onunla da çalıştım, evet. Avustralya'da. Evet. <laughs> Evet. Var mı? Yeni bir şeyler var mı? Önemli olan niyet diyorsun tabii. Yeni projeler var mı diye sordum. Önemli olan niyet dedi. Gelecek mi şeyi devamı Zootropolis? <laughs> Zootropolis'in devamı gelecek mi diye sordum. Çünkü bir takside girdiğim için. Çok güzel. Çok güzel. Yani ben müsaadenle Türkçe şey yapma. Şöyle bir şey var. Judy Hopps'u canlandıran sevgili Jennifer bana şu intibayı verdi. Gerçekten Disney, bakın görüyorsunuz yani o mütevazılık, o şey hep böyle bir alttan alıyor. Yani ekranda gördüğümüz, göreceğiniz hallerinden çok daha mütevaziler. O böyle kanlı canlı hoplayıp zıplayan Judy Hopps adı üstünde. O kız ne kadar farklı. İşte o aktör olan Jennifer ne kadar farklı. Thank you. Thank you diyoruz. <laughs> Evet. Bir daha mı hayvanlarla çalışmak? Keşke, keşke diyoruz.
Disney'den Zootropolis, Cem Yılmaz'ın sesiyle 10 Haziran'da sinemalarda.